Ataç Bey'in oğlun hakkında anlattıkları doğru mudur Ertuğrul Bey?
Evvela önüne konan nimete saygı göstereceksin. Sonra da Uç Bey'in makamına saygı göstereceksin. Göstereceksin ki sözlerin kıymet bulsun.
Ertuğrul Bey, haddini bil.
Herkes haddini bilecek Emir Bahattin. Herkes haddini bilecek. Din ki nimetin etrafında adabıyla konuşacağız. Şimdi seni dinlerim.
Ertuğrul Bey, lafı uzatmayacağım. Senin anlayacağın üsluptan konuşacağım. Oğlunu adaletten kaçırdığını söyler. Doğru mu bu? Onu bize getiresin. Yoksa sen de celladına gidersin, bilmiş ol.
Adalete hesap vermek evvela benim boynumun borcudur. Bunu bir belleyesin. Tabii adaletin terazisi şaşmazsa.
Buraya oğlunu alıp yargılanması için Konya'ya götürmeye geldim.
Neden Konya Emir Bahattin? Neden Söğüt değil? Burada devlet benim.
Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.